Ha vereceğiz, vereceğiz, hepinize vereceğiz. Hoş amedi, hoş başı. Allah. Bir defa. Ee, o zaman adınızı bir yazayım geçin kenara. Benimki yazıldı. Tamam, bekleyin. Şey Anca durun. Heh. Hadi. Hadi. Gerçekten bizim mahallemizde hiçbir kimse gelen buraya boş geri çevrilmedi. Yani şekerim, çayım, unum hiç kimse yok demedi. Biz de bu başta tabii hayır sahiplerinden Allah razı olsun. Onlara çok teşekkür ederiz. Onların santimlerine e, yerlerine ulaştırıyoruz. Bundan da kalbimiz çok mutlu oluyor. Elhamdülillah. Ay, Allah razı olsun. Hayır sahiplerinin hayır sahiplerinin Rabbim e, rızıklarını bol bol etsin. Onların bereketli kazançlar versin. Bu vesileyle onlara saygılarımız, sevgilerimizi, dualarımızı bildiriyoruz. 80 haneye bile gıda yardımı yaptığımız oluyor. Yani şunu demek istiyorum. Buraya kim gelirse ta Sivas'ın, Ali Baba'dan geliyorlar. Haberi duyunca geliyorlar. Yani onları da biz boş geri çevirmiyoruz. Yani buraya gelen hiç kimse boş geri çevirmiyor hepsinin de elimizden geldiği kadar tabi araştırma yapıyoruz yani bunların en azından sağ olsun hayat ağacını arıyoruz veya valilikten arıyoruz işte bunların gıda alıyorlar mı filan Odan okey aldıktan sonra da biz de buradan veriyoruz yani. Tabii şimdi mükerrer olmaması bakımından buradaki dediğin gibi iki sefer işte ayda bir sefer veriyoruz zaten gıdalarımız aylık bir sefer bir paket veriyoruz. Onu takip etme bakımından isim listesine göre hareket ediyoruz. Ee, tabii en başta zaten şöyle başa gittiğimiz zaman da önce unla başlamıştık. Un olunca dedim ki ya helva yapmak için şeker lazım, yağ lazım derken işte gördüğünüz gibi burada bütün çeşitler hemen hemen işte hepsi de var hemen hemen yani. yüzde yetmiş, yüzde seksen var. Allah hayır sahiplerine bol bol versin. Onlar gönderdikçe biz onların hizmetkarıyız. Dualar onlara, hizmet bizlere efendim. Önce zaten kendi ailemizden başladık. Yurt dışından, Fransa'dan kardeşlerimiz, yeğenlerimiz önce oldular. Ondan sonra bu sizin haberinizden sonra da Almanya'dan, İstanbul'dan yardımlar gerçekten böyle yağdı elhamdülillah. Biz de onlara dua dedik sizlere, hizmet bizlere diye. Allah hepsinden razı olsun. Her namazda kardeşlerimize dua ediyoruz. Rabbim hayırlarını, bereketlerini kabul eylesin. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Neler getirdi? Teşekkür ederim. Sizin, Sizin eşiniz aldı. Sana hurma vereceğim. Yok, tamam mı? yok, Biz iki senedir ki mahalle olarak veya çevrelerden olarak, Bartın başka mahallelerden olarak hepimiz de buradan faydalanıyoruz. Valla bir eve ne lazımsa bütün yağından, şekerinden, salçasına her şeyi bütün ihtiyaçlıyız. Hepimizde ihtiyaç olanlar hep, hepsi de buradan gerekenleri alıyorlar. Yani ihtiyane ücretsiz yani bir şey talep yoktur. Yardımları ee, yardımlar sağdan soldan Allah razı olsun vatandaşlarımız veriyor. Mahmut Efendimiz de Mahmut Hocamız da e, bir vesile oldu. Emektar o da Allah razı olsun. Onun sayesinde hepimiz de darlık çekmiyoruz, yokluk çekmiyoruz. Her şeyimizde var çok şükür. Ramazan dolayısıyla daha çok malzemelerimiz daha çoğaldı. Önceden hani üçte beşi varsa şimdi yüzde yüz var. Her şeyimizde, istediğimiz evde ne, ne gerekiyorsa, ne varsa hepsi burada. Hepsinde ne veriyor Allah razı olsun.